Herkese merhaba. Başlıktan da anlayacağınız üzere Perşembe günü İstanbul'da, ayrıca Marmara ve Batı Karadeniz'de yine bir dolu riskiyle karşı karşıyayız. Dolu yağacak, fındık büyüklüğünde olacak tarzı bilimden uzak tahmin yerine neden dolu yağışı beklediğimizi açıklamanın daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Dolu yağışları kümülonimbus bulutlarında oluşur. Bu bulutların özelliği donma seviyesinin çok daha üstüne çıkabilmeleridir ve dikey olarak büyümeleridir. Bazen 10.000 metre hatta daha üst seviyeye çıktıkları da gözlemlenir. Hava sıcaklığı bahar aylarında ancak 3500 metreye yakın yerlerde 0 dereceye ulaşır. İşte bu seviyede yağmur donar. Bu da doluyu oluşturur. Perşembe günü İstanbul semalarında bu bulutları görme ihtimalimiz yüksek olasılık. Bunun nedeni de konvektif hava akımları. O gün yer seviyesinde olacak güneyli hava akımlarıyla beraber sıcak hava, gelecek alçak basınç ile yükselerek havadaki daha soğuk bir havayla karşılaşacak. Bu durum bize kararsızlık dediğimiz hava olayını yaşatacak. Sıcaklığın fazla olmasıyla oluşan nem, yükselip soğuk hava hareketiyle karşılaştığında bol elektrik yüklü, şimşeklere ve hamile rüzgarlara da yol açabilecek bu kümülonimbus bulutlarının oluşmasını sağlayacak. Şu an için bu bulutların kalınlıklarını kestirmemiz çok zor. Ancak tepe yüksekliklerinin 3,5 kilometreyi geçmesi ihtimal dahilinde. İşte bu yüzden dolu %100 yağacak demiyoruz ama yüksek ihtimal diyoruz. Dolunun büyüklüğü donma anından yere düşme anına kadar ne kadar havada tutunabileceğiyle doğru orantılıdır. Bu süre artarsa ceviz büyüklüğünde ve tehlike oluşturabilecek taneler yere düşer. Bunu şu anda belirlemek pek mümkün değil. Çarşamba gecesi SQT dediğimiz bir analizle az çok tahmin yapılabilir. Perşembe günü hem dolu hem yıldırım hem de sel ve su baskınları için çok müsait bir gün gibi gözüküyor İstanbul'da. Süper hücre oluşumları ve bunun sonucu olan hava olaylarına hazırlıklı olmak gerek. Bu yağışın semt semt nerelerde etkili olacağını önceden bilmek tahmin değil ancak falcılık olur. Peki biz ne yapmalıyız? Biz vatandaşlar bu süreçte açıklama kısmında linkini bırakacağım ve şu anda ekranda gördüğünüz yağış radarını mutlaka takip etmeliyiz. Kırmızı kütlelerin bulunduğumuz yere yaklaştığını görürsek araçları ve kendimizi mutlaka güvenli alanlara almalıyız ve kendimizi korumalıyız.
Bu süreç bittikten sonra Cuma günü hava sıcaklığının sonbahar seviyesine düşmesini bekliyoruz. İstanbul en fazla 20 dereceyi görecektir. Bazı semtlerde ise daha düşük olacaktır. Cuma günü de İstanbul'da yine arada bir yağmur ihtimalinden bahsedebiliriz. Peki yurtta Cuma'ya kadar genel durum nasıl? Bir de ona bakalım. Nemden oluşacak bulutlanmalar haricinde salı ve çarşamba günleri etkili bir yağış beklemiyoruz yurt genelinde. Marmara, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da yerel yağış ihtimali olabilir. Perşembe günü ise Marmara'nın batısında başlayacak yağışlar daha sonra bölge geneli Ege, Batı ve Orta Akdeniz ile İç Anadolu'nun batı ve orta bölümlerinde ve zamanla Akdeniz'in batısında etkili olacak. Yağış anında fırtına, dolu, yıldırım düşmesi, sel ve su baskınlarına karşı dikkatli olunmalı. Özellikle bu risk Marmara ve Batı Karadeniz'de daha fazla. Cuma gününün ilerleyen saatlerinde Batı Karadeniz ve Marmara'nın doğusu haricinde yağış çekilecek gibi olacak. Bu arada sıcaklık yurdun batı ve orta kesimlerinde sonbahar seviyesine inecek. Cumartesi ise bu sefer daha makul ölçülerde bir sıcaklık artışı bekliyoruz. Yağmursa Marmara'nın doğusu, batı ile Orta Karadeniz'de devam edebilir. Sevgili dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum.